Evet. Sonunda kiremiti indirdik. Yarın da inşallah evi yıkmaya başlayacağız. Çatının %70'ini söktük. Az bir kısım kaldı. Onu da söktükten sonra şu karşıdaki duvarları yıkmaya başlayacağız. Hayırlısıyla inşallah bitecek. Hadi bakalım.
Peki yıkalım mı? Ha?
Evet, neredeyiz? Eski evde yıkımdayız. Tamam,
4.
Oo, terlikler gidiyor. Evet, neredeyiz? İnşaattayız. Artık gezmiyoruz, çalışmaya devam. Yorgun ve korku devam. Korkuyor musun? İstediğim olacak gibi. Hissettin mi? Ha?
Evet.
Duyuyor musun?
Evet. Zor da olsa başardık. Darman duman oldu. İstediğimiz buydu. Evet. Şu kamerada tozlandı. Onu da sileyim. Biraz korku oldu ama yapacak bir şey yok. Bu işler korku olmadan olmuyor. Balyozu bile taşıyamıyorum ya. O kadar yoruldum. Bugünkü işlem güzel bitti. Balyozla güzel bir ilişkimiz oldu. Güzel bir yıkım çalışma sonucunda devam edeceğiz artık. Biraz yorulduk. Artık paydos. Görüşmek üzere. Sedat ustamız geldi. Profil malzemesi için liste hazırlayacak. Biz de bu listeyi tamamlayıp Sedat ustamızla garajın imalatına başlayacağız. <laughs> Sedat Usta çok ince hesaplarla bizim garajımızı 10 metreden 9 metreye çekti. Yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Yıkım işlemi bitmek üzere ve bitti. Bir kepçe çağırıp buradaki molozu yükleyip burayı tesviyesini yaptıktan sonra diğer yapacağımız garaj işlemine devam edeceğiz. Biraz uzun bir uğraşlardan sonra molozu kaldırma işlemine geldik. Şimdi buradaki enkazı kaldırıp molozları aldıktan sonra temel atma törenine geçebileceğiz. Gerçekten heyecan verici ve gurur verici bir olay. Yoğun bir çalışmanın ardından böyle bir şeyin ortaya çıkması gerçekten güzel oldu. Evet, Kerem'in evinden küp çıktı ama boş çıktı. Bunu ayarlayacağız artık. Yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Şimdi son kamyonu da yükledikten sonra devam edeceğiz. Gayet başarılı bir çalışma oluyor. Evet. Sona doğru geldik. Artık son ağacı da alıyoruz. Şimdi ne zamanı? Dinlenme, çay içeceğiz. Burası artık bitti. Tesviyesini yapıp betonunu atacağız. İnşallah o da <laughs> bir gün olacak. Evet. Kepçeyle işimiz bitti. Güzel bir tesviyesini yaptık. Şimdi de usta çağıracağız. Temel için dolgusunu ayarlayacağız. Sonra da beton atacağız. İnşallah güzel bir çalışma olacak. Bu akşam rahat uyurum ben diyorum.
Kuzeyli İnşaat farkıyla çok değerli müşterimiz Enes Bey'in 80-160 metrekare dubleks villasını yapıyoruz. İnşaat mühendisimiz, proje müdürümüz Savaş Erdem, şantiye şefimiz Burhan Bey. Evet, kalıp kalfamız Alaaddin Bey. Kıdemli amelemiz <laughs> Mustafa mıydı? Mustafa Bey.
Abi öyle amele deyip geçme. 4 yıl üniversite okudum.
4 yıllık üniversite okumuş bak bu arkadaş.
16 yıllık eğitim öğretim hayatım var benim.
Yani buyur. Ona göre ücret, ona göre maaş Enes'ciğim. Başladık. Yarın sabah betonumuz var, ona göre Enes.
Evet, betonumuz da geldi. İnan çok heyecanlıyız. Birazdan döküm işine geçeceğiz. Hadi bismillah. Evet Kamil abi, ne diyorsun? İnandık, sayende oldu abi.
Olacak inşallah.
Yemin ediyorum var ya. Hayaldi gerçek oldu.
Evet.
Hani küçükken hep ne istersin abi? Bir çocuk ne ister? Bisiklet ister değil mi?
Aynen.
Ayağı yere bastığı zaman bisiklet ister. Ben de işte büyüdüm, adam oldum. Garaj istiyorum abi ya.
Daha beton atmaya gerek yok o zaman buraya. Almaya gerek yok.
Şuraya diyorum, şuralara bak, şuralara biraz daha kelle, kürek daha atalım.
Malzeme geldi.
İşte onlardan dikeceğiz.
Soğuk hava şartlarında tesisat işi yapıyoruz. Evet, tesisatımız hayırlı uğurlu olsun. Herkese günaydın. Bugün 10 Aralık 2022 Cumartesi. Bugün sıvacılar mineral sıvayı atıp işlerini bitirecekler. Ben de bugün çatının makaslarını ve geri kalan çatı malzemesini ayarlayacağım. Umarım 2 günlük bir çalışmayla bitirmeyi planlıyorum. Şimdiden bana kolay gelsin.
Her şey Enes abi için.
Eyvallah. Bu arada kanala abone olsunlar değil mi?
Efendim abi?
Enes SARI YouTube kanalına abone olsunlar değil mi?
Evet. Enes abi takip edelim lütfen.
Lütfen.
Sağ olsun biz.
İnşaatta son durum.
Evet, neredeyiz? Şu anda garajımızın çatısının makaslarını yapıyoruz. 60'tan başlıyoruz hocam. Makasları büyük ölçüde bitti. Kaynama yaptıktan sonra tabii ki boyaya geçeceğiz. Ama şimdi ufak bir mola. Evet, şu anda saat 2. Öğlen yemeği, çay ve simit. Evet, makasları antipasa boyayacağız. Üstümüzü boyamazsak iyi ama 10 numara oldu makaslar ya. Bugünkü işlerimiz burada sona erdi. Çok güzel bir çalışma oldu. Şu anda profilleri yükledik. Profilleri taşınmamızda Alihan bize yardımcı oldu. Ona ayrı bir teşekkür ediyoruz. Adem abi de nakliyede yardımcı oldu. Garaja doğru ilerleyeceğiz. Kardeşim çok teşekkür ederim.
Tamam.
Eline emeğine sağlık.
Ben de teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Kahve içmeye de bekliyorum. Bittiğinde illaki geleceğim.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Tamam, çok sağ ol.
Hayırlı akşamlar.
Çok sağ ol.
Sağ olun abi.
Evet, garajımız için hazır olan malzemeler geldi. Bunları şimdi burada boyayacağız. Bugün 4 Aralık 2022. Dün akşam antipaslarını attık profillere. Şimdi siyah rengi boyayacağız. Böyle bir iskele yaptık. Daha doğrusu iskeleden eşek yaptık. Bunları boyayıp hazır vaziyete getireceğiz. Kaldırabiliyor musun? Ne kadar? O kadar. Az bir şeyler kaldı. Metin abiye şey versene. O demirler var ya. Demirlerden versene. Metin abi bakayım, kaldır biraz daha.
Metin abi de çalışıyor ya maşallah.
Bekle. Bekle, dur. Dur dur Metin abi.
Şundan mı?
Bekle abi.
Metin abi sen kendine acımıyorsun hiç ha.
Yok o işin.
Çalışırken bu adam bambaşka biri oluyor ya. Hiç kendine acımıyor bak.
Acımaz. Ben mi? Enes mi?
Enes abi bu işleri yapan adamlar var 200-300 liraya. Kendini parçalıyorsun burada.
Bunun zevki burada.
Toplar verirdik yani. Bu çocuk da 2,5 saatten beri dikiliyor burada. Kardeş senin görevin ne burada?
Ben de bilmiyorum ki.
Direği mi tutuyor?
Evet.
Bu başı koyarken engel olmaz değil mi sana?
Yo, onun sıfırına koyacağız zaten abi.
Enes abi nasıl gidiyor?
Şu iyi be abi, senin sorumlu.
Var acayip çalışıyorsun ya. Metin abiye bak mahvolmuşlar.
Şu direğe denk geliyor abi.
Bak bak şu tere bakın bir dakika.
Tam buraya denk geliyor.
Tamam o zaman iskeleye de işin yok senin.
Selim abi sen de hakkını helal et abi. Çok emeğini var.
Yok, etmeyeceğim aslında.
Bir yere gidemezsin Ümit. Boşuna bu ayakları geç.
Araç
Daha...
Aa, Cemal abi de geliyor.
Hadi.
Haydi.
Haydi arkadaşlar.
Hadi.
Ben videoyu çekiyorum merak etmeyin.
Profilden var mı?
Bugün çatımızın makaslarını gece geç saatlere kadar çalışıp monte ettik. Bu sabah da çatının aşıklarını açacağız. Onun için de çatımız toplamda 10 metre olacak. Hava şartlarında, zorlu şartlarda çalışıyoruz gördüğünüz gibi. Ama her şeye rağmen bu çatıyı bitireceğiz inşallah.
Bu tarz kaynaklarda mesela makine kesimi, ağız kesimi, personel kesiminde hata olmasını şey yapmak için, engellemek için bu tarz bir şablon kullanırsın. Mastar diyoruz buna. Böyle yaptığın zaman puntaladı mı hiçbir şekilde malzemede eğiklik olmaz.
Aynı zamanda uzman kişilerden yardım alaraktan bu işi yaptık.
Gözünü almadı.
Yani tek başıma yapmadım bu işi. Bizden desteğini esirgemeyen Kamil Erdem, İrfan Sarı'ya teşekkür ediyoruz. İnşaatımız devam ediyor. Çatımızın büyük bir ölçüde işlemi bitti. Saç bekliyoruz. Sandviç panel kullanacağız. Umarım o da yarın gelip yarın da montajını yapacağız. Bugün fazlasıyla yorulduk. Önemli olan güzel bir şey ortaya çıkacak. Çünkü biz buralara kolay gelmedik. Taşlarımız geldi. Şimdi çatıya bunları monte edeceğiz. Evet, bugünlük bu kadar. Çünkü yağmur yağıyor. Yağmur altında ıslak zeminde çalışmak istemiyoruz. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, garajımızın kapısı da geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Buradan yatır alırız değil mi abi?
Evet. Ferit abim sağ olsun işten çıkar çıkmaz buraya geldi. Yoksa tek başıma yapamazdım bu işi. Kendisine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şu anda şu aşamadayız. İnşallah birazdan personel giriş kapısını takıp otomatik kapıya geçeceğiz. Yani <laughs> hadi bakalım.
Herkes ummalı bir şekilde çalışıyor. Dört bir yandan seferberlik oldu. Kapıyı takmaya çalışıyoruz. Evet, geç saatlere kadar çalışıyoruz. Kapının çok az bir işi kaldı. İnşallah bitecek bu akşam.
Hadi şimdi yanaştıralım.
Abi şimdi çift taraflı işkenceyle sıkmamız lazım. Çift taraflı çekecek. Alttan oradan böyle çekecek.
Onu da böyle çektireceğiz.
Tamam, bitti.
Ama şimdi ne yapacağız Sedat?
Şimdi bir çay içeceğiz.
Şimdi çay içeceğiz Allah'ın izniyle.
Hadi bakalım. Buyurun o zaman. Ben çayları döküyorum.
Ya ben dedim. Ama şimdi nasıl rahatladık zaten.
Yavaş yavaş oluyor be. Kepengimizi de takıyoruz şu anda. Otomatik kepenk bağlantısı da yapmak üzereyiz. Birazdan motoru takacağız. Nasıl takacağız onu da ben bilmiyorum. İlk defa takacağız.
Tamam yapacağız. Bir tane şu.
Evet. Şimdi otomatik kapatın motorunu takmaya çalışacağız. Bana bak, bir merdiven daha alıp geleyim ben.
Al çık girmesi lazım.
Al.
Ha bak, uzun boylu adam geldi bak.
Alırım, dur. Serhat tuttun mu? Girdi mi?
Az esneteceğiz orayı.
Abi işkenceyi almamız lazım oradan.
Ha.
Evet. Çok zorluklar içerisinde bu otomatik kepenk takmaya çalıştık. İnşallah takacağız yani. Serhat lütfen.
Ha tamam.
Tamam, lokum gibi oldu abi.
Tamam getir, pim getir bir tane pim bir şey. Civata olur, civata olur.
Ne gibi? Civata vereyim. Kaçlık oldu?
Şu an tamam.
Şunu teraziye alacağız, ondan sonrası tamam.
Boru oturduğu zaman o şu oluk terazi olacak.
Ha, tamam, aynen. Bu şartlar altında 10 kişiye kepenk taktık. Belki bir ilki başardık. Yani normalde bunu takmak için iki yöntem varsa üçüncüsü de bu oldu. Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Kapat.
Herkese teşekkür ediyorum bu arada burada olanlara. Her türlü mermer işi yapılır. Büyük camın mermerini kestik. Ama şu anda ellerimi hiç hissetmiyorum. Camların mermerlerini kestik. Yarın da camlarımızı takacağız. Şu anda saat 11.30 ve ben garajdan şimdi anca eve gidebiliyorum. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yarınki işimiz de ilk önce camları takmak, sonra da artık bir elektrik hattı çekip oraya bir ışık vermek. İşi buraya kadar getirdik. Evet, hayatımda ilk defa harç yaptım. Hayatımda ilk defa mermer takıyorum. Umarım devamı gelir.
Cam altına koyduğumuz mermerler bitti. Şimdi kurumasını bekleyeceğiz. Kururken de elektrik tesisatını en azından buraya bir aydınlatma lambası koyacağız. İşte bugün bayağı bir yorulduk ama gerçekten değdi yani. Önümüzdeki günlerde ne kadar güzel bir mekan olduğunu ve ne kadar güzel bir iş yaptığımız ortaya çıkacak. Yavaş yavaş burada da mutfak, yemek hazırlıkları başladı. Güzel günler bizi bekliyor. Bu camları takmaya çalışacağız. Umarım bir zayiat vermeden camları ve kapıyı takarız. Amca ne diyorsun?
Çalışmaya devam tüm hızıyla. Peki bunun kolları nerede?
Kolları çantada.
Tam bu camı açacağız.
Tamam açalım amca. Hemen açıyoruz. Sana güzellik yapıp camları açıp video işini sonlandırıyorum. 10 numara oldu. Şimdi geç de olsa cam çerçeve işi bitti. Güzel bir çalışma oldu. Evet, bugün de otomatik kapıyı devreye alacağız. Salih abimiz sağ olsun kendinden ödün vererek Adapazarı'ndan buralara kadar geldi. Abi çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Rica ederim. Ne demek? Enes kardeşim.
Şimdi ne yapacağız abi?
Şimdi zaten siz olayı bitirmişsiniz. Lamelleri, kepenkin kendisini boruya vidalayacağız. Ondan sonra motora start vereceğiz. Switch ayarları için.
İnşallah bak. İnşallah bakalım. Salih abi bağlantı yapıyor. Şu anda heyecanlı bir şekilde bekliyoruz. Bakalım kapımız açılacak mı? İlk startı veriyoruz şu anda. Evet, kapımızı taktık. Salih abi bu konuda çok teşekkür ederim abi.
Hadi hayırlı uğurlu olsun bakalım.
Allah razı olsun.
Kardeşim benim ya.
Emeğine sağlık. Sağ ol.
İşte senin emeğinin karşılığı bunlar.
Evet. Şimdi buradan mı başlıyoruz? Bundan sonraki ilk işim ne biliyor musun abi? Direkt buraya parke edeceğim. Şuradaki taşları buraya döşemem lazım.
Ya o da olmalı.
Aha.
O da olmalı. Yoksa garajın içini temiz tutamazsın. Heh, mis.
Sadece bu elleri bekliyor. Evet, yakında parke taşı döşeyeceğiz. Yani bir garaj yapalım dedik. Elimizde <laughs> her iş gelmeye başladı. <laughs> Bu ustalar bütün işi öğrettiler abi bize. Adım adım sona doğru geliyoruz. Adım adım. Evet, herkes yalnız çalışıyorum zannediyor ama öyle değil. Arka planda amcam var. Onu da gösterelim. Yani bu garajın buraya gelmesindeki en büyük yapı taşlarından biri İrfan amcamdır. Kendisine ayrıyetten teşekkür ediyorum. Devam ediyoruz.
Yeni günden herkese merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bugün şurada görmüş olduğunuz boşluğu alçıpanla kapatacağız. Güzel bir çalışma bizi bekliyor.